İF Performans Hol'ün sunduğu Kulüp Değil Topluluğu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün mikrofonda sunucunuz ben Ahmet, yanımda Bengisu var. Bengisu hoş geldin.
Ee, hoş bulduk.
Bengisu, biraz bize kendini tanıtır mısın?
Tabii tanıtayım. Ben Bengisu, ODTÜ Sosyoloji öğrencisiyim. Aynı zamanda ODTÜ HipHop Topluluğu'nun takım kaptanıyım. üç senedir de bu topluluktayım.
Kendini tanıttıktan sonra biraz da topluluktan bahsetmek ister misin?
Tabii bahsedeyim. ODTÜ HipHop Topluluğu, hip hop kültürü ve danslarını tanıtmak, daha geniş kitlelere yaymak amacıyla kurulmuş bir topluluktur. Aynı zamanda topluluk olarak bizim amacımız stüdyolarda oldukça pahalı ücrete verilen hip hop dansını ODTÜ bünyesinde bulunan eğitmenlerimizin verdiği kaliteli eğitim sayesinde oldukça ulaşılabilir bir fiyata ODTÜ öğrencilerine sunmaktır.
Peki akıllarda merak sorusu var insanlarda, öğrencilerde. O B C ne anlama geliyor?
O B C, Order Behind Chaos anlamına geliyor. Bu da kaosun ardındaki düzen demek. Aslında günlük hayatta baktığınız zaman hepimiz farklı hayatlar yaşıyoruz. Farklı endişelere sahibiz. Fakat bir araya geldiğimizde biz düzeni sağlamak zorundayız. Özellikle bir dans topluluğuysanız o sahnede düzenli görünmek zorundasınız. Ve bu sadece sahnede değil, aynı zamanda antrenmanlarda bir araya geldiğimizde bizim bir düzeni sağlamamız anlamına geliyor.
Harika. Peki topluluğa girmek için ne yapmamız gerekiyor? Gerekli yeter şartlar nelerdir?
Topluluğa girmek için öncelikle sene başında yapılan seçmeye katılmanız gerekiyor. Bu seçme gününü biraz daha kafanızda canlanması için ben size anlatabilirim isterseniz. Şöyle oluyor, seçmeye geliyorsunuz, arkadaşlarımız kaydınızı yapıyor. Daha sonra hep birlikte grup olarak ısınmaya başlıyoruz. Isındıktan sonra sizi aynalı salona gruplar halinde alıyoruz. Eğitmenlerimiz size bir koreografi gösteriyor. Temel bir koreografi oluyor bu. Burada heyecanlanmanıza gerek yok. Çünkü gerçekten, e, o koreografiyi öğrenmiş oluyorsunuz. Daha sonra dışarı çıktığınızda bizim daha deneyimli dansçılarımız sizi bu koreografiye çalıştırıyor. Kendinizi hazır hissettikten sonra ve gerçekten hazır hissediyorsunuz. Yani ben çalıştım, tamam artık girebilirim dediğiniz noktada sizi gruplar olarak içeri alıyoruz. Ve eğitmenlerimiz sizin performansını izliyor. Burada da aklınızda şöyle bir soru olmasın ama ben hani daha önce dans etmedim, deneyimli bir dansçı değilim diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat burada bazı temel şeylere dikkat ediliyor. Örneğin siz o adımları doğru uygulayabiliyor musunuz? Ya da kollarının çizgisini doğru tutabiliyor musunuz? Ritme ayak uydurabiliyor musunuz? Ve en en önemlisi, bizim için en değerlisi sizin o günkü çabanıza bakıyoruz. Siz geldiğinizde bunun için emek harcadınız mı? Gün sonunda nasılsınız? Bu bizim için gerçekten çok değerli.
Peki artık emek harcadım, beni beğendiniz gerçekten. Toplulukta kaç alt biriminiz var ve ben hangilerine gideceğim?
Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. E, topluluğumuzun bir sürü alt birimi var. Şöyle sayabilirim. Topluluk başkanı, e, yürütme kurulu üyeleri, takım kaptanı, e, gösteri komitesi gibi alt birimlerimiz var. Yürütme kurullarından biraz bahsedeyim. E, mali yürütme kurulu, tanıtım, organizasyon, teknik gibi yürütme kurullarımız var ve bunların her birinin farklı görevi var ve ben bu yüzden de hip hop topluluğunu sadece bir dans topluluğu olarak değil, aynı zamanda bir kariyer topluluğu olarak da görüyorum. Çünkü bu birimlere girdiğinizde, görev aldığınızda gerçekten o dönem sonunda kendinizdeki hem profesyonel değişimi, iletişiminizdeki güçlenmeyi gerçekten görebilirsiniz. Bu da sizi kariyer hayatına hazırlayan bir süreç oluyor. Şundan da bahsetmek istiyorum. Birçok farklı birimimiz var. Siz hangisine isterseniz ona girebilirsiniz. Örneğin sosyal medyaya meraklısınızdır. Instagram'ımızı daha güzel bir hale getirebileceğinizi düşünüyorsunuzdur. Postlar hazırlayabileceğini düşünüyorsunuzdur. Size tanıtım Y K'ya girmenizi tavsiye ederiz. Bunun gibi birçok farklı birimimiz de var. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı.
Ben dans etmeyi çok sevdim diyelim orada. Peki ne kadar süre sonra sahnede bir gösteride yer alabilirim?
Yarım dönem sonra siz sahneye çıkıyor oluyorsunuz. Hatta daha bile erken diyebilirim. Süreç şöyle işliyor. Siz topluluğumuza girdiniz, dersler almaya başladınız ve belirli koreografileri öğrendiniz. İlk önce gösteri değil ama sizin sahneye çıktığınız topluluk içi etkinliklerimiz oluyor. Bireysel yarışmalar oluyor, grup yarışmalarımız oluyor. Bunlardan da isterseniz daha sonra bahsederiz. Kendinizi sahnede buluyorsunuz bu süreç sonunda. Ve bu dansa yeni başlayan biri için çok değerli bir tecrübe bence. Çünkü çoğu yerde yeni bir dansçıya böyle bir imkan sunulmuyor diye biliyorum. Bunun dışında ikinci dönemin başlarından sonuna doğru biz gösteri hazırladığımız bir sürece giriyoruz. Ve altyapı dansçılarımızın da bu gösteride bizimle birlikte olması gerekiyor. Yani altyapıya girdiğinizde otomatik olarak sene sonunda gösteriye de katılmış oluyorsunuz.
Peki biraz da düzenlediğiniz büyük etkinliklerden ve o günlerin nasıl geçtiğinden bahseder misin?
Tabii bahsedeyim. Topluluğa girdiğinizde sizi çok dinamik bir süreç bekliyor. Gerçekten derslerin dışında birçok farklı aktiviteye de katılmış oluyorsunuz. Ben burada biraz kronolojik sırayla gitmek istiyorum. Çünkü böyle hatırlamak daha kolay olacak benim için. Dönem başında bir kere bir tanışma partimiz oluyor. Bu partide altyapı üyelerimiz, üst yapı üyelerimiz ya da dışarıdan gelen arkadaşlarınız, herkes birlikte kaynaşıyoruz, dans ediyoruz. Bu böyle bizim için bir tanışma süreci. Daha sonra derslerimiz başlıyor. Belirli bir zaman geçtikten sonra yarışmalarımız oluyor. Bundan bahsetmiştim.
Bunlardan birisi Killers of the Class. Bu yarışmada altyapı üyelerimiz kendileri hazırlanıyorlar. Daha önce belirlenen koreografileri çalışarak bir yarışmaya katılıyorlar. Ve bunun da eğlenceli tarafı hem yarışma süreci çok güzel geçiyor hem de yarışmadan sonra hep birlikte yemek yiyoruz. Dansçılarımız eğitmenlerimizden bireysel feedback alıyor. Bu da oldukça dansçıya gelişim imkanı sunan bir yarışma oluyor. Daha sonra grup yarışmamız oluyor. Battle of the Crews. Daha sonra gösteri sürecine giriyoruz. İşte gösterilerimiz oluyor. Davet edildiğimiz yerlerde sahneye çıkıyoruz. Bunun dışında bu şu ana kadar bahsettiklerim sadece altyapı üyelerimiz ve üyelerimiz için düzenlenen etkinliklerdi. Aslında ODTÜ'ye açık, ODTÜ mensupları için düzenlediğimiz etkinlikler de var. En son yirmi dokuz Ekim'de bir kamp düzenlemiştik. Bu kampa bütün ODTÜ mensupları katılabiliyor. Kamp sürecinden biraz bahsedeyim. Bu kampta beş ya da altı farklı session oluyor. Farklı eğitmenler tarafından farklı koreografiler alıyorsunuz. Oldukça geliştirici bir deneyim oluyor bu da.
Etkinlikler çok güzelmiş, kamplardan falan bahsettin ama hepimiz öğrenciyiz. Akademik hayat ve topluluk dengesi sağlanabiliyor mu?
Sağlanıyor. Burada kendimden örnek verebilirim. Topluluğa ilk girdiğinizde belki ilk bir iki hafta zorlayıcı olabilir. Çünkü bu bir alışma süreci. Bu süreci aştıktan sonra o dansın size getirdiği disiplin akademik hayatta daha başarılı olmanızı bile sağlıyor. Çünkü e, biz antrenmanlara düzenli katılım isteyen bir grubuz. Siz bu düzene alıştığınızda gününüzün geri kalanını çok daha verimli bir şekilde planlayabiliyor oluyorsunuz. Bu da e, sizin hem planlama becerinizi hem de günü nasıl değerlendirdiğinizi gerçekten olumlu yöne evirebilen bir şey. Ve bunun dışında da kendi açımdan düşünürsem benim akademik hayatıma grubun şöyle bir katkısı var. Biz antrenmanlardan önce, antrenmanlardan sonra ders çalışma etkinlikleri yapıyoruz. Hadi gelin kahve içelim, kahve içerken ders çalışalım gibi günlerimiz oluyor. Bu da hem insanın motivasyonunu arttırıyor hem de çalışmış oluyorsun.
Peki ders çalışmayı sevmeyen bir öğrenci geldi diyelim ve dans etmeyi gerçekten de çok sevdi. İleride kariyerini buradan devam ettirebilir mi? Böyle insanlar var mı aranızda ve mezunlarınızla ilişkileriniz devam ediyor mu?
Evet, aramızda böyle insanlar var. Bence bizim topluluğumuz profesyonel olarak dansçı olmak isteyen bir kişi için gerçekten bulunması gereken bir yer diyebilirim. Şöyle örnek vereyim. Topluluğumuzda bu topluluktan eğitim alarak eğitmen olmuş ve daha sonra dışarıdaki stüdyolarda da dans veren bir eğitmenimiz var. Şu an her ne kadar tercih etmese de. Bunun dışında bizim topluluğumuzun amaçlarından bir tanesi de kendi içlerinden eğitmen yetiştirebilmek. Bu topluluğu Yeti ve Melis Hoca kurdu ve kurduktan sonra bizim diğer eğitmenlerimiz de onlar yetiştirdi.
O eğitmenler de gelecek eğitmenlerimizi yetiştiriyor. Bu yüzden burası profesyonel olarak dansçı olmak isteyenler için kesinlikle girilmesi gereken bir yer. Ve bu sürecin gerçekle, nasıl gerçekleştiğinden de biraz bahsedeyim. Topluluğa giriyorsunuz, baktınız dans etmeyi çok seviyorsunuz ve dansçı olmak istiyorsunuz gerçekten. Bizim kurslarımız oluyor. Bu kurslarda asistan olabiliyorsunuz. Daha sonra bu kurslarda eğitmen olabiliyorsunuz. Ve baktınız gerçekten süreç güzel ilerliyor. Eğitmenlerimiz yanında bizim derslerimizde asistanlık yapabiliyorsunuz ve daha sonra eğitmen olabiliyorsunuz.
Bu kadar danslardan, gösterilerden, kamplardan bahsettik. Peki biriken zamanda yaşadığınız ilginç veya komik anılar geliyor mu aklına?
İlginç anılar deyince benim aklıma genelde standta yaşadığımız anılar geliyor. İnsanlar bizim dans topluluğu olduğumuzu bilmeyebiliyorlar. O yüzden bize gelip hocam hip hop mu yapıyorsunuz? İşte birlikte beste besteleyelim mi? Daha sonra hocam kafanızın üstünde dönüyor musunuz gibi sorular soruyor. <laughs> Bunlar bize ilginç geliyor. Bunun dışında bir anı daha geldi aklıma. Biz İstanbul'da bir showcase'e çıkmıştık. Bu showcase'te herkes gerçekten çok gergindi ve iyi bir performans göstermek istiyorduk. Arkadaşlarımızdan birisi sahnedeyken, dansımız başlamışken bir yerde sahneden ayrıldı. Fakat orada ayrılması gerekiyordu zaten. Yani sahneden çıkıyordu. Orada kustu ve geri geldi. Bunu hiç kimse anlamamıştı. Şov bittikten sonra kendisi söyledi. Gerçekten o da enteresandı. Hani kusup gelip o kadar iyi dans etmesi ilginç bir anıydı doğrusu.
O arkadaşa selam gönderelim. Fedakarlığı sayesinde adını andık bugün. O zaman son soruma geliyorum ben. Yeni gelecek arkadaşlara ne söylemek istersin?
Ee, yeni gelecek arkadaşlara öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, sizi bu süreçte oldukça eğlenceli, zaman zaman da yorucu günler bekliyor. Fakat bu yorucu günler gerçekten emeklerinize değiyor. Gerçekten iyi bir dansçı olmak istiyorsanız, dans etmeyi öğrenmek istiyorsanız burası sizin olabileceğiniz en doğru yer.
Evet, bu bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. If Performans Hol'ün sunduğu Kulüp Değil Topluluğun sezon finali bölümündeyiz. Dinleyenlere teşekkür ediyoruz. Bugün ODTÜ HipHop topluluğuylaydık. Bengisu, tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ederiz.
Yeni gelecek arkadaşlara buradan selamlar ve güzel zamanlar dileyelim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.